Merhaba arkadaşlar, afiş tasarımı yapacağız. Tasarımdan önce boyutlardan bahsetmek istiyorum. 35'e 50, 50'ye 70 ve 70'e 100 şeklinde boyutlar var. Yatay dikey istediğiniz şekilde kullanabilirsiniz. Ben size 35'e 50'lik bir afiş tasarımı yapmayı göstereceğim. Daha hızlı anlatabilmek için ben tasarımın bitmiş halini size göstereyim. Yapacağımız afiş bu. Öncelikle geliyorum. Açtığım sayfamda belirli bir dikdörtgen oluşturmak için buradaki kareye iki kere tıkladığımda açtığım sayfayı kaplayacak şekilde bir dikdörtgen oluşturuyor. Sonrasında geliyorum. Klavyeden boşluk tuşuna basarak imlecimi alıyorum. Tekrar bastığımda da en son kullandığım araca dönecektir. Ben imlece getirdikten sonra logomu getiriyorum. Buradaki zeminin rengini buradaki zemine vereceğim. Buradaki damla aracını alarak buradaki rengin aynısını alıp buradaki zemine yerleştiriyorum. Sonrasında tekrar boşluğa basarak imlecimi bırakıyorum. Gelip bakıyorum. T cetvelini sayfanın sol tarafına yerleştirmişiz. Tekrar bunu yapacağız. İstediğim resim bu. Bunu buradaki dikdörtgenin içine yerleştirmek için farenin sağ tuşuyla sürüklüyorum ve bu istediğim yere getirdikten sonra buradaki halkayı da gördükten sonra bırakıyorum. Power Clip Inside yazan yazıya tıklıyorum. Sonrasında buradaki düzenleme aracına basarak bunu sayfamda istediğim şekilde yerleştirdikten sonra tike basıyorum. Sonrasında gelip tekrar bakıyorum. Burada logoya bir yerde sallanıyormuş gibi bir izlenim vermek için aynısını burada da yapacağım. Dikdörtgenden çiziyorum bir tane. Kafama göre ölçüsü yok. Ve bunu boşluğa basarak imlece tekrar dönüyorum. Gelip buradan 4 milimi seçiyorum. Sonrasında açtığım bu dikdörtgeni içini boyamak istiyorsam istediğim renge fareyle sol tıklıyorum. Geriye CTRL Z'ye basarak geri alıyorum. Çerçevesine renk vermek istiyorsam da istediğim renge fareyle sağ tıklıyorum. Bunu yaptıktan sonra dikdörtgenimi resmimin üstüne aldım. Şimdi buna belirli bir eğim vermek istiyorum. Bunun kesinlikle bir ölçüsü yok. Dediğim gibi ben az önce bunu 20 yapmıştım. Yine 20 yapacağım. Bunu yaptıktan sonra çerçevemi afişimin üstünde bir yere sabitliyorum. Sonrasında gelip logoyu aldıktan sonra buna da aynı eğimi vermek için üstüne bir kere tıkladıktan sonra bu görüntüyü elde ediyorum. Buna bu şekilde her türlü müdahaleyi edebilirim. Sonrasında buraya tıklayarak istediğim eğimi buna da veriyorum. Buna da 20 yazabilirim. Yazdıktan sonra bunu yerleştiriyorum.
Ondan sonra gelip tekrar bakıyorum. Bu şekilde bir başlık açmışız. Eğitimler başlığını açmak için gelip burada ayarladığım bu görsellerin hepsi PNG bu arada. Bunları ben daha vektörel kullanmıyorum çünkü vektörel kullanınca programı kasıyor. O yüzden PNG tercihim. Siz de daha rahat kullanacağınızı göreceksiniz. Gelip burada ister A'ya basarak ister de F8'e basarak yazma butonumu alıyorum ve eğitimler yazıyorum. Yazıya yaklaştım. Yazının tamamını seçtikten sonra sağ tıklayıp buradaki seçeneğe tıklayarak yazı üstünde her türlü oynamayı yapabilirim. İstersem bütün harflerini büyük yapabilirim. İstersem sadece bir harfini yapabilirim. Uzun bir cümle kurdum diyelim. Oradaki her kelimenin birinci harfini büyük, diğerlerini küçük yapabilirim. Bu şekilde istediğim ayarlamayı yaptıktan sonra yazımın daha öne çıkmasını istiyorum. Buna bir kalın efekt vereceğim. Aynı zamanda renginin de beyaz olmasını istiyorum. Bunları ayarladıktan sonra yazıyı getirip burada istediğim boyutu veriyorum. Yazının üstü seçiliyken Shift'e basıp istediğim şekli seçiyorum. C'ye basarak yazıyı şeklime ortalıyorum. Sonrasında gelip buradaki yazıların hepsini teker teker yazarak zaman kaybetmek istemiyorum. Bunların hepsini kopyaladım. CTRL C ile kopyaladım. Şunu daha siliyorum. CTRL V yaparak bakın öbür sayfada nereden aldıysa bu sayfada da oraya yapıştıracaktır. Geliyorum, yazıyla üst üste gelmesini önlemek için buradaki düzenleme tuşuna basıyorum. Bunu birazcık daha sola kaydırıyorum. CTRL'ye basarak kaydırdığım zaman şeklim hiç bozulmadan, aşağıya yukarıya kaymadan istediğim yönde hareket edecektir. Buradaki tike basarak kaydediyorum. Sonrasında tekrar afişimi açıyorum. Buradaki logoları ve bu irtibat numarasını kaydedeceğim. Bu logolarımı zaten yine hazırlamıştım ben. Bu şekilde yerleştiriyorum buraya. Tekrar gelip buradan bunları kopyalayıp alacağım. Arkadaşlar bu işin, tasarım yapma işinin kesinlikle ucu bucağı yok. Siz farklı planlarsınız, ben farklı renk veririm. Yani o kadar hayal gücüyle alakalı bir şey ki kesinlikle tamamen size bağlı bir şey bu. Bunu da bitirdikten sonra gelip baktığımda bakın arkadaşlar ben 35'e 50'lik bir sayfa açtım ama bakın şurada taşan bir kısım var. Onu da burada View butonunda ikinci seçeneği seçiyorum. Yaklaşıyorum. Hangi nesneyi sileceksem ona tıklayıp X'e basıyorum. Bakın bir kare geldi. Bunun boyutunu buradan değiştirebilirim veya daire şeklinde kullanabilirim. Ama benim işime şu an kare geliyor. Bunu afişimin üst kısmına hizaladığım zaman bakın bu şekilde bir görüntü elde ediyorum. Bunu elde ettikten sonra bir kere tıkladıktan sonra CTRL'ye basmadığım zaman bakın bu şekilde serbest hareket edecektir. Şu an fareden elimi çekiyorum. Sadece CTRL'ye basıyorum.
Bakın hizaladı, gördünüz mü? Bunu da bu şekilde yaptıktan sonra elimi CTRL'den çekmeden farenin sol tuşuna tekrar bastığımda benim için fazlalık olan yerleri hizalı bir şekilde sildi. Tekrar View'e gelip normali seçtikten sonra tasarımımı tamamlıyorum. Afişim anlatmak istediğim her şeyi anlatmış. Şuraya bunu ekleyebilirim. Mimarhanem kurs merkezi yazabilirim. Bunun için tekrar F8'e basıp tıklıyorum. Kurs merkezi yazacağım. Yazımı seçiyorum. Sağ tıklıyorum. Burada ben ilk harflerini büyük, diğerlerini küçük istiyorum. Buna tıkladım. Sonra yazımın rengini beyaz istiyorum. Ve geldim burada yine kalınlığımı verdim. Ve bunu şimdi 20 derece eğimle büyütüyorum. Ve afişim hazır. Bütün olay bu arkadaşlar. İsterseniz hepsini seçip bütün harfleri büyük yapabilirsiniz. Tamamen dediğim gibi tasarım size özgü bir şeydir. Rengini turuncu yapabilirsiniz. Dediğim gibi zemini bu şekilde kullanma amacım buradaki rengi yakalamaktı. Benim gözüme bu şekilde güzel geldi. Siz de istediğiniz şekilde ayarlayabilirsiniz. Yapmamı, anlatmamı istediğiniz herhangi bir tasarım olursa yoruma yazmanız yeterli. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.